Lee Sin top mu? Fiora mı oynasak? Hmm. Fiora oynayalım.
I long for a worthy opponent.
Okey, okey. Bu dodge'lar ya kardeş. Sizin köyde var mı böyle dodge'lar Kore'de kardeşim? Hmm. <clears throat> Abi Kore'de ne yapıyorsun? Adamın skill'lerini dodge'luyorum. Bizim adam niye burada la? Bence Word ya bu. Adam çok wave kaybediyor sanki. <sighs> Aynen. Word herhalde ya. Word Word. Adamın ilk Q'suna W basmam lazım herhalde. İkinci değil de daha iyi olur. Üç kişi daha versem takımıma neler yapacağımı tahmin eden var mı? Nasıl söveceğimi? Okey. Sokarım on sekiz C S'ine ha.
Oh shit. O adam nasıl bu kadar çok vuruşluk lan adamla? Biraz riskli oldu ha. Takım arkadaşlarım oyunu kazanmak istiyorsa şu an topa dive girip toptan oyunu kazanmamız lazım. Adam altı olursa sıkıntı değil mi ya? Aa. Elise topa koşuyor. O bu ne? Benim jungler useless shit. Geldi ya, harekete hiçbir şey yapmadı. <clears throat> Git hadi evine git. Ben farmlıyorum burayı. Baksana abi bu hep aynı, ay yemin ediyorum aynı bot lane'ler geliyor. Boktan herifler sıfır dört beş plate alıyor karşı bot mesela. Baksana abi Kayn'ın oynayışı.
Shut down.
Hayır bir de karşı jungle bana gank mank atıyor.
An ally has been slain. Enemy double kill.
Ezik. Ama yine kazanamayacağız oyun herhalde ya. Ah be. Biz oyunumuzu oynayalım yeter, yapacak bir şey yok çok. Ah be.
An enemy has been slain.
Ananı satayım, ölüyorduk lan. W. Ah, kanonu da alamadım. Yakında harbiden ha. Adam çok kaybedecek şimdi galiba.
You have been slain. Enemy
Neyse, zamanını harcadık en azından diyelim. <laughs>
An ally has been
Topta gank yiyorum. İki kişi topta. Takım herkes ölüyor. Ya Elise falan çok güçlü. Öyle bir sorunumuz var. Ben öldüm bu arada burada her türlü. Oğlum taşıyoruz lan. Oo, oho, oyunu taşıdım lan. <clears throat> Nice. O Caitlyn Baba'dan kaçılır ama. Caitlyn Baba'yla uğraşılmaz. Sakın bloklama. Niye bloklamıyorsun? Oğlum taşıyacağım bu oyunu galiba lan. Bırakın beni. Lee Sin'i gördük mü Lee Sin'i? Bence o, o, o fight yapamayız şu anda. Onu söyleyeyim bizimkilere. Man advantage lazım. Kayn'la yakalayalım birilerini.
Enes Ata geldi. Bot lane oynuyoruz. Pyke oynuyorum. Harika. Biraz görsünler.
Baba kaçar. Ben bu adamla böyle uçuşamam abi. Böyle bir hasar yok yani. Onu söyleyeyim öncelikle. O adam öldü.
Shut down.
Ona girme oğlum daha. Adam dört yüz elli vurdu oğlum. C bire kadar nasıl çıktın abi? Arada bu böyle mallar gelmiyor. Kazanabiliyorsun. Öyle şeyler lazım.
Şu an tipi atsam değmez. elli elli yiyeceğiz şu anda orayı.
Ally has been slain.
Çal oğlum. Bir boka yarasan şaşarım zaten. Yok abi. Hiçbir boka yaramıyorlar. elli elli diyorsun işte, ne güzel. elli elli yapsan olmaz mı hocam? Renata yürümüyor, ward atmıyor. Oğlum bu takım abi çok salak adam var ya. Vallahi çok salaklar. Hmm. Hmm. Tamam, Zoe'nin flash'ını da aldık mis gibi. T P bakarım buraya. Ufak. Hmm. Oğlum ben neyim böyle ya? Fiora neden oynamadığımı anladınız mı chat artık? Anlatabiliyor muyum size Fiora neden oynamadığımı? Bunun için oynamıyorum. Rakiplere yazık. Hmm. Tem ne almalıyım sizce? Ben defansif istiyorum. Bence bu hasar yeter mesela. Mesela Randuin falan mı alsam? Randuin Sterak, Spirit. Spirit. Bence bu A D yeter bize. Çok A D'miz var zaten. Ben riskli oynarım burayı. Oynarım. <laughs>
Enemy has been slain.
Kardeşim tek tek gelin. Ne yapıyorsunuz ya? Oğlum benim Fiora ne bu eller? on beş yaşında mıyım abi ben? yirmi altı mı on beş mi yaşındayız oğlum biz chat?
Ananı satayım ya. Oğlum kule niye bana döndü? Trolledik. Vay anasını satayım. Baron gidecek. Bir de biri daha geldi oraya. Popom kalktı ya. Hızlı oynamaya çalıştım, bizimkiler kaybedecekti de. Ha, bizimkiler yeniyor ama. Güzel bence. Bence gayet okey. Aferin size.
Shut down. Ally has been slain.
Oğlum takıma ne oldu lan?
You have slain an enemy.
Oğlum bu şey çok güçlü lan. Bence oynadık burayı ya. Ananı satayım. Oo, let's go, let's go. Take everything. E benim kanka <laughs> oradan kim geçer? Oğlum ne bileyim, deneyeyim dedim işte ya. Bir daha iter mi acaba eleman ya? Let's go. Hadi takım daha bak, bu bir şeyler yapın artık siz de, gözünüzü yağınayım hadi. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
What the fuck? Bu ne oğlum? Oğlum bu adam... What? Allah da tutuverin ya. Şurayı tutun bari. Vurdurtmayın lan. Oğlum Lee Sin ölmüyor. Aha. Çok iyi. Oo, Caitlyn'e bak. Takım arkadaşlarını öldürüyor.
You have slain an enemy. An ally has been slain.
Of. Allah'ım kazanacağım.
Destroyed a turret.
Woo! Ah. What a fucking game. Bir v dokuz derler bizim köyde. Kore'ye Turkish Fiora'yı gösterdik ya. Oh. Kayızıcığım on dokuzuncu için teşekkür ederim. Hoş geldin. Yordu ama bu ya. <laughs>